Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde sel sularına kapılan otomobildeki karı kocanın cansız bedenleri çıkarıldı. İlçeye bağlı Tuzköy mahallesinde etkili olan sağanak sele neden oldu. Bölgedeki vatandaşlar jandarma ve AFAD ekiplerine 40 EK 339 plakalı otomobilin sel sularına kapılarak gözden kaybolduğunu bildirdi. Bölgede jandarma ve AFAD ekipleri sel sularına kapılan otomobil için arama çalışması başlattı. Yapılan çalışma sonucunda araç içerisinde bulunan Hacı Halilli karı koca Şevket Şimşek ve Zöhre Şimşek'in cansız bedenine ulaşıldı. Çiftin cenazeleri iş makineleri yardımıyla dere yatağından çıkarılarak Nevşehir Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kayseri'de akşam saatlerinden itibaren etkili olan kuvvetli yağış bazı bölgelerde sele neden oldu. Melikgazi ilçesine bağlı Becen mahallesinde meydana gelen selde bazı araçlar yolda mahsur kalırken bazı yollarda sel sularının getirdiği kaya ve ağaç parçaları nedeniyle kapandı. Kuvvetli yağış Hacılar ilçesinde de sele neden oldu. AFAD, itfaiye, belediye ve Anda Arama Kurtarma Derneği ekipleri mahsur kalan vatandaşları kurtarırken polis ekipleri de su biriken yolları trafiğe kapatarak güvenlik önlemi aldı.
Müdürüm. Buranın araba. Yok şeydeyiz biz.
Niğde'nin merkeze bağlı Yıldıztepe beldesinde çiftçiler, arazi toplulaştırma projesi çerçevesinde işlem yapan özel bir şirket tarafından arazilerinin birleştirilmesi yerine parçalandığını, iyi yerlerin ellerinden alınarak verimsiz araziler verildiğini ileri sürüp tepki gösterdi. Yıldıztepe arazileri toplulaştırma çerçevesine alınan 300 kişiden 279'u yapılan uygulamadan memnun kalmadı ve konuyu mahkemeye taşıdı. Toplulaştırma çalışmalarının adil bir yöntemle yapılmadığını iddia eden belde halkı, toplulaştırmanın devlet eliyle değil özel bir şirket tarafından yapıldığı için amacı dışına çıktığını ve hak kayıplarını yaşadıklarını anlattı. Yıldıztepe'de çiftçilik yapan ve arazisinde yer alan evi, ağaçları ve ruhsatlı su kuyusu komşusuna geçen Kadir Aksoy,
Benim yeri bölmüş, bir başkasına vermiş, beni depeye çıkarmış. Ne ekeyim ben buradan, ne kaldırayım buradan? Bana bir de devlete masraf ettirmiş, özel yol yaptırmış. Bak yol bitti burada. Benim tarlaya gelince yol bitti. Ne yapayım? Devlet niye ödedi bu parayı? Ya
Burada hiçbir şey olmaz mı?
olmaz tabii, ne olacak?
Olmaz. İşte görüyorsun kendi gözünde.
He.
Olsa zaten burada ekilirdi.
Olmaz.
Şuraya bak ne biter burada ya?
Arkasından geçiyor.
O tül kim çekti?
Benim la tel örgün, ben tel örgülü yerim burası. Ben
Benim bu yerleşim yerimi aldı, yan komşuma verdi. İtiraz ettik, kabul olunmadı. Olunmadığı gibi mahkeme sürecine gittik, net bir çözüm alamadık. 40 yıllık ağaçlarım var, evim var, mandıram var, elektriğim var. Bunları yan komşuya veriyor. Ben bunlarla ne uğraşmak zorundayım? Çizen kişi şahsa özel çizmeseydi bu sorunlarımızın hiçbirisi olmazdı. Bir kilometre ileride, 2 kilometre ileride bu toprağa eşdeğer tarlalarım var. Toplulaştırmanın anlamı bir yerde toplamaktır. Verimli tarlam verimli yerinde kalsın. Kimsenin hakkına da biz buraya istediğimiz yok. Ama kasabamızda 10 kişiye aşkın bir kişi var, kişi sayısı. Bunlar istediği yerden istediği güzel yerleri bağlamışlar. En büyük adaletsizlik burada. Biz bunu kabul etmiyoruz.
279 kişi imza topladık. Tapuya göre 6 senedir tarla teslim edilmedi.
Buradan da mağduruz. Satacak satamıyoruz. Alacak alamıyoruz. Ortada tapu var elimizde ama tarla yok. Size anlaştıralım dedi müdür. Anlaşalım dedim müdürüm, gel gidelim. Ben tarlaya dedim ben yatayım. Sen de küreği eline al. Eğer bana verilen tarlada benim toprağı beni gömebilirse, beni örtecek toprak bulabilirsen vallahi kalkmam billahi kalkmam dedim. Kayayı verdi bana, kayayı. 48.600 metrekare yerimi 41 dağara düşürmüş. Netti benim 10 dağar tarlamı ya? 8 yıldır bu sorunları yaşıyoruz. Buna can dayanmaz. 8 yıldır 8. Desteğe mi verecek? Tarım ile mi verecek? Devlet eliyle yapılırsa biz bunları kabul ederiz. Devlet eliyle yapılmazsa buraya şirket falan sokmazdık. 40 derece sıcakta çalışıyorum. İşte görüyorsun yetiştirdiğimizi. Bak burada gözünün önünde gör. Yetiştiriyoruz. Kanlılarını doyuruyoruz. Oyumuzu veriyoruz. Güzelce mesela geliyor senin vekilin olayım diyor. Ol diyoruz. Maaşlarını veriyoruz. Vergilerimizi veriyoruz. Bize bu yapılır mı ya?
Ya benim iyi bir yerimi vermiş adam de kıra vermiş. Benim iyi yeri de ona vermiş. Şimdi bu olmayınca ne olacak bu iş? Şimdi ben iyi yerde tapulu yerimi kötü yere verir miyim? Vermem. Vallahi Kangode'yi götürür ha. Burada Kangode'yi, ciddi söylüyorum, Kangode'yi götürür ha. Bir adaletli bir ayrılmış olur, güzelce tapularımızı geri verilir. Ya da ciddi söylüyorum burada çok cinayet olur.
Babamdan bize parça parça tarlalar düştü. Ben de dilekçemde benim üstüme olduğu için buraya taşınmasını istedim tarlaların. Tarlaları taşımadılar. 10 kere dilekçe verdim. Tapulaştırmada bize parça parça yerler verdiler. 270 metrekare, 350 metrekare, 500 metrekare. Biz buraya toplanmasını istedik bunu. Toplamda 5000-6000 metrekare yeri 12 parçaya bölmüşler. Bu nasıl tapulaştırma? Yani bunun anlamı ne? Madem bütünleştirme, tapulaştırma dediler. Yani adamı olan tarlasını çok güzel taşıdı, topladı. Ama adamı olmayan böyle mağdur edildi. Yani illa yani torpil mi lazım her şeyde?
Burada 10 kişiye, 15 kişiye toplulaştırma olmuş. Geri taraf herkes mağdur burada.
Yani kaydırılarak bu arsa arkadaş da mağdur duruma düşmüş.
Murat abi benim
Ben de mağdur durumdayım.
Bu evin yarısı senin, yarısı senin mi şimdi?
Evet.
Murat abiye geçiyor. Benim Murat abi benim arsaya kaydırıyor, beni de yukarı kaydırıyor.
Şimdi yani burada verimsiz arazi olduğu için de benim arazi verimli, verimsiz yere verildiği için de ben asla kabul etmiyorum.
Etkili olan sağanak yağış yüzünden kontrolden çıkan araç kaza yaptı. Edinilen bilgilere göre Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde geçtiğimiz gün akşam saatlerinde etkili olan sağanak yağış yollarda su birikintilerine sebep oldu. Nevşehir istikametine giden Fiat marka bir otomobil de bu su birikintilerine giderek kontrolden çıktı. Orta refüje çarparak durabilen otomobilde ölen ya da yaralının olmaması yüreklere su serpti.
Polis ekipleri ise kaza sonrası yolda geniş güvenlik önlemleri aldı. Son yıllarda Türkiye'de ve dünyanın çeşitli ülkelerinde yaptığı restoran, kafe, turistik tesis yatırımları ile öne çıkan Nusret Gökçe, Kapadokya bölgesinin başkenti Nevşehir'in Uçhisar kasabasına yatırım planlaması için geldi. Ünlü yatırımcı Nusret Gökçe beraberinde geldiği yatırımcılarla birlikte Uçhisar Belediye Başkanı Osman Süslü'yü makamında ziyaret ederken, Uçhisar yöresinde yapılması planlanan çalışmalara ilişkin istişarelerde bulundu. Uçhisar Belediye Başkanı Osman Süslü'nün bu yatırım planlamasında kendilerine gösterdiği yakın ilgi ve alakanın büyük önem taşıdığını belirten Nusret Gökçe, dünyanın dört bir yanından milyonlarca insanı ağırlayan bu yörede restoran, kafe ve turistik tesis gibi yatırımlar yapmaya hazır olduklarını dile getirdi. Uçhisar Belediye Başkanı Osman Süslü ziyaretin anısına kendisine armağan ettiği Kapadokya portresine de hayran kaldığını söyleyen Gökçe, çok yakın bir zamanda bu girişimlerin olumlu sonuç vereceğine inandıklarını da dile getirdi. Artık sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde tanınan bir isim olarak Nusret Gökçe'nin Uçhisar'a yatırım amaçlı gelmesinden büyük bir mutluluk duyduğunu dile getiren Uçhisar Belediye Başkanı Osman Süslü, bölgemize, Uçhisar'ımıza yatırım yapmak isteyen herkese kapımız sonuna kadar açık. Nusret Gökçe ile ilk görüştüğümüz andan itibaren bölgemize yeni bir yatırımcı, yeni bir yatırım kazandıracağımız için büyük bir heyecan içerisindeyiz. Umarım en kısa zamanda Sayın Nusret Gökçe ve beraberindeki yatırımcı arkadaşlarımız gerekli planlamalarını tamamlayıp bir an önce gerekli çalışmalara başlarlar. Biz de bu konuda Uçhisar Belediyesi olarak yatırımcılarımıza elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız ifadelerinde bulundu. Yatırımcı Nusret Gökçe ve beraberindeki yatırımcılar Başkan Osman Süslü ile yatırım planlanan alanlarda da incelemelerde bulundu. Nevşehir'de sağanak yağış ve fırtına hayatı olumsuz etkilerken Mualla ve Selim çifti sağanak yağış altında dünya evine girdi. Hafta sonu yurdun birçok kesimini etkisi altına alan sağanak yağış ve fırtına Nevşehir'de de hayatı olumsuz etkiledi. Nevşehir'de akşam saatlerinde başlayan ve yaklaşık bir saat süren sağanak yağış, şehrin birçok noktasında sel ve su baskınlarına neden olurken Mualla ve Selim çifti de sağanak altında kıyılan nikahta dünya evine girdi. Çift açık alanda düğün yapmak için aylar öncesinden kır bahçesi kiraladı. Düğün saatlerinde sahneye çıkan çift ilk danslarını yaptıktan sonra bir anda bastıran sağanaktan kurtulmak için üstü kapalı alana geçti. Yağış şiddetini gittikçe arttırınca çiftin nikahları da sağanak yağmuru altında kıyıldı.
Bizim de yaptığımız incelemelere göre evlenmenizde kanunen herhangi bir engel yoktur. Şimdi bir kez de sevgili misafirlerimizin ve şahitlerimizin huzurunda birbirinizle evlenmek istediğinizi sözlü olarak beyan etmenizi istiyorum. Siz Sayın Mualla Ayan Hanımefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Selim Aydın Beyefendi'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Selim Aydın Beyefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Mualla Ayan Hanımefendi'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ailenin reisi gelin hanıma. Buyurun. Tabi bir de Uçsal Belediye Başkanlığımızın Kur'an-ı Kerim ve bayrağımızdan olan hediyesini de kendilerine takdim ederken, evet, Kur'an-ı Kerim'in ışığında, nurunda, bayrağımızın gölgesinde bir ömür boyu mutluluklar diliyorum sizlere İnşallah. Buyurun, hayırlı uğurlu olsun efendim.
Yurdun birçok kesiminde etkili olan sağanak yağış Nevşehir'de de hayatı olumsuz etkiledi. Hafta sonu il genelinde etkili olan sağanak yağış sonrasında aracıyla sele kapılan iki kişi hayatını yitirirken birçok ev ve iş yerini su bastı. Aşırı yağmurlardan tarım arazileri de olumsuz etkilendi. İl Özel İdaresi ve belediye ekipleri selden etkilenen köylerde çalışmalarına devam ediyor. İl Özel İdaresi ekipleri Göreme Ortahisar yolu üzerinde ve Ürgüp ilçesine bağlı İbrahimpaşa köyünde trafik işaret uyarı levhaları ile güvenlik önlemleri alırken, Gülşehir ilçesine bağlı Şahinler, Yeşilli ve Ovaören köylerinde kanal arızalarına müdahale etti. Ayrıca merkeze bağlı Özyayla köyünde şiddetli fırtına sebebiyle çatıları zarar gören hanelerin enkaz kaldırma ve zarar tespit çalışmaları aralıksız sürdürülüyor. Nevşehir Valisi Ali Fidan hafta sonu etkili olan şiddetli yağış alan bölgelerde incelemelerde bulundu. Vali Fidan, sağanak yağış sonrası meydana gelen taşkınlardan etkilenen ve zarar gören tarım arazileri başta olmak üzere köylerde incelemelerde bulunarak yetkililerden bilgi aldı.
Böyle bir yarım saat daha yağaydı yağmur.
Tamam, başka kimse var mı? Tamam. İki kişiymiş ya. Tamam. İki kişi. İki kişi emin miyiz Ahmet? Yok yok, gelemezsiniz, gelemezsiniz. Tamam mı şimdi? İki kişi mi?
Bağ bozumlarının yaşandığı şu sıralar Nevşehir'in birbirinden lezzetli üzümleri pekmez olmaya başladı. Bu anlamda ilk pekmez ateşi Sulusaray kasabasında yandı. Olgunlaşıp kıvama gelen siyah üzümler büyük bir titizlikle şirehanelerde suyu çıkartılıp daha sonra maya diye tabir edilen pekmez toprağıyla haşlanıyor. Bir gün süreyle dinlenmeye alınan şireler durgunlaştıktan sonra tekrardan kazanlara girerek kıvama gelene kadar har ateşte kaynatılıyor. Bir kazan üzüm yaklaşık 4 saatte kıvama geliyor ve sonrasında soğumaya alınıyor. Bu işlemin ardından da nefis pekmezler saklama kaplarını dolduruluyor. Oldukça meşakkatli olan bu işlemler her yıl Nevşehir'de geleneksel olarak yapılır. Kasaba ve köylerde neredeyse her evin bahçesinde mis gibi pekmez kokuları etrafa yayılır. Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.